Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla tekrardan birlikteyiz ve yanımda bugün Yusuf var.
<clears throat> Merhaba arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte yar oyun oynuyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şöyle. Sen Yusuf bir şey yapma. Niye koyamadım? Hı. Hı. Yusuf sen bir şey koyma.
Boyayız ya, bir şey olmaz.
Şimdi şöyle yanlarını...
Bence bir şey bıraktık, başkasından yapalım.
Ne?
Bir şeye tıklayıp bir şey de başka bir şey yapalım.
Yusuf. Lütfen bir şey yapma.
Oda mı yapıyorsun sen?
Yok.
Bence kendi evlerimizi tasarlayalım böyle birleşik.
Ev nasıl yapacağız daha bir sürü bunu da. Ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım.
Lança niye tıklıyorsun? <laughs>
Yanlışlıkla elim çarptı.
Sakın bir daha öyle yapma. Çok da güzel bir tekne yapmıştım. Oysa ki.
Başka hiçbir şeyim yok. O yüzden alıyorum bir tane. Kaç para? Tabii.
Yusuf sen de hadi plastik şeylerini koy.
Ve nereden alacağız bir şeyler?
Orada sandıklar var.
Sandıklar. Bakayım.
Oradan değil. Çık oradan.
Neresi?
Sana öğreteceğim. Bak şurada. Arkana bir bak. Görürsün. İki tane sandık koyarız. Senin eşyan var mı?
Var.
Şuraları koysana. Buralar boş kaldı.
Üste mi aşağıya mı?
Aşağıya. Pardon, üst üst. Üstte duvar değil de bak.
Şunları sileyim.
Şuraları kaldı.
Tamam.
Arkadaşlar oyunda çok garip şeyler oldu.
Bitti benim.
Hı, tamam. Şey koltuk. Niye buralara koymadın? Niye oralara koydun?
Nereye mi?
Bak. Şuralar boş. Delete oldu. Ve de şurası da boş kaldı. Ben senin koltuğuna otursam olur mu?
Neden?
Çok istiyorum. Abi niye duvar örüyorsun?
He, boşlukla anladım ben.
Çok pardon arkadaşlar o. Onu geçin görmeyin siz. Bak şurada var. Şurada şöyle. Önü var. Önünde var. Bak 3 blok koy. 3. Şu üstten bir tane duvar sil.
Tamam sileyim.
Bir duvar katmanı.
Hı. Tamam. Dur dur. Şimdi önüne diz. Şöyle bloğunu koy. Abi öyle yapmana gerek yoktu ki. Abim benim yaptığım şeyin üstüne koyacağım. Bak şu anda sen onun üstünde duruyorsun. Bak ben şu anda üstündeyim. Buraya koy.
Ve tam dur sileyim.
Lütfen. Yamuk koydum. Bir tane. Bir tane de koltuk koy. Ne yaptın, alanı küçülttün.
Ve çizmedim.
Küçülttüm bak şu iki tanesi fazlalık.
Tamam.
Arkadaşlar biz bir tekne yapalım, geri dönelim. Evet arkadaşlar şimdi başlatacağız. Gel buraya Yusuf. Düşeceğim. Tamamdır, başlatıyorum. Başlattık arkadaşlar. Aa,
Neden?
ben öldüm arkadaşlar.
Ben demiştim. Çok, çok kötü bir gemiydi. Koltuk koymamıştım da.
Sende koltuk yok muydu?
Vardı. Ya belki yanlış olabilir ama bunlar koltuk değil mi?
Evet. Abi reset çek.
Değilmiş.
Onlar koltuk. Abi niye öyle? Sapıttı oyun değil mi?
Ben daha kutu açayım. Evet.
Şöyle arkadaşlar ön ve arkayı birazcık daha uzatacağız. Bir satırcık. Hatta iki, pardon.
Ben biliyorum ne yapacağım. Duvar verelim biz böyle.
Niye yapıyorsun? Benim bitti. Sayılır.
Şunları da alayım.
Ve bitti benim.
Benim var.
Dur bak bak, bende varil var. Sen de kol.
Koltuğum yok benim, onu da söyleyeyim.
Dur ben reset çekeyim bir.
Ben de.
Ama niye? Buldum ne yapacağımızı.
Ne yapacağız?
Birkaç eşya sil. Kendin için. Gel şimdi. Ha. Üstümüzü kapatacağız da birazcık daha üstte koysaydım.
Böyle yanlış yaptım ya.
Bilerek sildim. Çünkü gel bak.
Bunları da sileyim. Dur. Tamam.
Bak.
Nasıl? Baştan aşağı yapalım.
Bak bak. Üstünü örteceğim bununla. Abim gel sen de benim yanıma. Şöyle önünü kapat. Yanları yani. Şöyle gideceğiz beraber artık. Böyle. Ha bak şu koyduğum duvarları falan sil, yoksa öleceğiz. Bir yerden uçup. Anladın?
Anladım.
Onlar ne?
Kapı o kapı.
Abi o kapıları bari şeye koysaydın ya. O kapını sil, bir tane yana koy. Tamam.
Tamam.
Gel. Gel yanıma. Abi bir tane daha. Birkaç parçanın daha var mı? Yok mu? Hı, tamam başlatıyorum.
Ne oldu?
Başlatıyorum.
Başlatma.
Bak arkada açığımız var.
Başlatma bir.
Arkamızda açığımız var. Şu birkaç tane daha şeysin. Bak şu tepeleme duvar yapmışsın ya. Neyse artık başlatıyorum. Aa. Hazır mıyız?
Ben yapacağım, dur, benim bloğum geldi.
Arkamızda açığımız var. Oraları da kapat.
Dur yapayım. Ya arkaya gitmiyor ki ekran.
Abi dur şöyle yapalım. Hı, gel. Bak. Abi çık bir. Çık. Gel buradan. Bak şöyle bir tane koy. Şuraya. Şu boşluk şeyine. O değil. Bak şöyle.
Tamam.
İki bloğun arasında. Dur şu iki tanesini sil ben. İçine gireceksek.
Tamam.
Oranın. Gel. Sil. Sil bir.
Bu tarafa gel, bu tarafa.
Bir dakika arkadaşlar ama yok. Buldum. Nerede bakın.
Ne olacak ya?
Eşyalar ha. Bak şimdi şöyle şöyle yapacağım. Gör. Gel yanıma.
Şimdi
Koltuk geldi.
ha, bana da.
Tek kişilik vardı, onu da ben çöpe attım resmen ya, gitti.
Yok ya, oyunda sorun var.
<laughs>
Abi sen oraya geç. Evet arkadaşlar. Sen şu üstümüzü kapat, ben şu yanları. Gel. Abi üstümüzü kapat, üstümüzü. Evet arkadaşlar.
Bitti.
Dur, benim de az bir eşyam var. Evet arkadaşlar.
Gidiyoruz.
Şimdi başlatıyoruz aynen.
Değil mi?
Dikkatli ol, oynaşma. E ne olduk? Abi sen reset çek. Senin yüzünden gidemiyor olabiliriz. Reset çek.
Ne?
Reset çek senin yüzünden. Abi niye reset çekmedin? Al işte.
Ölmüyorum ki ben.
Ama reset çekmen gerekti senin. Neyse arkadaşlar, hemen bir gemi yapıp gene buluşalım. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Konya Emir diye biri geldi. Kapıyı kapatın. Açma açma ya çocuğum. Abi lunch de lunch. Hazır de. Oha, gidiyoruz arkadaşlar. Çok küçük. Arkadaşlar evet, Yusuf öldü. Yusuf ben gidiyorum.
Arkadaşlar
Arkadaşlar düşeceğim diye çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Ya arkadaşlar çok korkuyorum düşeceğim diye. Oo, çok hızlandı. Çok çok. Hulusi gibiyim. Gidemiyorum. Ölmek istemiyorum. Hulusi'yim. Ölmek istemiyorum. Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Yusuf. Yusuf.
Efendim?
Ben gidiyorum ama senin kapıda herhalde bir yerde uçtu. Korku.
Nasıl?
Bilmiyorum, kapın gitti kapın. Şu anda çok soğuk, kutuplardayım.
Konya Emir deliydi şu an. Çok değişik şeyler yapıyor.
Ya tüh.
<laughs>
Ben çok korkuyorum. Onu baştan söyleyeyim Yusuf.
Tamam.
Arkadaşlar. Şimdi bataklığa geldim. Çamur adam olmaya.
<laughs>
<laughs>
Al ya git. Git Konyalı Emir git.
Konyalılar da güzel, naziktir diyorlar da. Bu nazik değil.
<laughs> Benim annem Konyalı.
Ha.
Evet.
Şimdi fosillere geldik. Dinozor fosillerine yem olmaya.
Değişik değişik şeyler yapıyor. Git.
Aa! Öldüm. Öldüm. Neyse. İyiydi. Şimdi eşya açayım da. Gel.
Bu 30 lira veriyormuş. Çileyim dedim.
Abi gel. Şimdi birazcık daha büyük yapabiliriz.
Neden?
Nasıl? Heh, bak Konya Emir de bize yardımcı. Aferin Konyalı Emir. İyileştin. Sen bir beyninle oynamak gerekiyormuş. Konyalı Emir.
Beni affet Konyalım. Beni affet Konyalım. Beni affet Konyalım. Konya. Konya, Konya. Konya, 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 Konya.
İşte Yusuf'un Konya şarkısı. Bravo.
Ben annem Konyalı benim.
Şöyle şunu sildim. Arkadaşlar biz hemen gemi yapıp gelelim.
Onların arabası Lamborghini Aventador. Bizim arabamız Anadolu.
Heh bak biz. Allah ne yapıyorsun çocuğum? Neyse yardımcı oldu bak.
Blokları şimdi kaç ne yapacağım?
Anlamadım ki ben de.
<laughs>
Biz böyle kaldık.
Allah'tan benim yanımda kapı var, ben çıkacağım.
Konyalı. Belat.
<laughs> Konyalı, Konyalı, Konyalı. Ben sana el atayım.
Allah üstümü kapatıyor.
<laughs>
Çocuk üstümü kapattı. Konyalı Emir çok salak çıktı. <laughs> Aha koltuk. Obsidyenmiş la bu.
Aa, kapım var Allah'tan.
Durun durun ben de geliyorum. Pişt, kapı koy da. Konya vali ben senin.
Buradan bize... <laughs> Aa!
Üste çıkın diyor. Gel <laughs> biz de üste çıkak. He ne yapacağız Konyalı Emir? Bizim eşyalarımız gitti. Yusuf üstünü kapatıyor.
Ne yapacağız?
Gel gel yukarıya çık. Adam sana yukarıya çık diyor. Var ya ben senin... Hop hop. Kendine güvenlikli yer yapıyorum maşallah. Değil mi? Yusuf.
Evet.
Sen üstte yolculuklar iyi sana.
Neden?
Sana iyi yolculuklar.
Neden?
Konyalı Emir beni koruyor.
Konyalı Emir.
Hı? Burası 3 kişi almaz. Çok tıkış pıkış.
Bence de öyle.
Gel gel Konyalı Emir'in yanına.
Pişt, Konyalı kapıyı aç. Lan. Gel.
Çok tıkış tıkış.
Sen alamıyormuş. Sen bir çık.
Hadi bay bay.
Pişt, üstümü kapatsana. Aa tamam. Ben Konyalı'nın yanındayım. Hadi bye. Biz gidiyoruz. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Şu anda biz gidiyormuşuz. Konyalı Emir'le. Konyalı Emir ne düşünüyor? Çok güzel düşünüyorum. Arkadaşlar Konyalı Emir öldü, öldü, öldü. Konyalı Emir öldü. Ben gidiyorum. Ya Konyalı Emir ne yaptın? Ne yaptın? Arkadaşlar ölüme gidiyorum bu Konyalı Emir yüzünden. Yusuf. Yusuf.
Evet.
Bir Konyalı Emir'e el at bakayım.
Neden?
El at. At. Bir bak. Ben kendim...
Yoksa ben Konyalıyım diye mi?
He, anlarsın Konyalısın ya.
<laughs>
Ay dondum dondum, kutuplara geldim dondum. Brrr. Dondum. Arkadaşlar bu elden sonra bu videoyu bitireyim. Hah, öldüm. Neyse arkadaşlar bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.